Havalar da ısındı. Ne giyeceğimi bilmiyorum diyorsan bu videodan sonra artık biliyor olacak. Ben bacak boyu gövde boyuna göre biraz daha uzun olan bir insanım. Ve kalıbı o kadar kendi fiziğime uyan bir pantolon buldum ki. Böyle pantolonları her zaman bulamadığım için bulunca her rengini aldım. Kemerlerle falan kombinledim ve çok beğendim. Muhtemelen bu yaz uzun süre üzerimden çıkartmayacağım. Tereyağı sarısı dediğimiz bu renk bu sezon bir anda patladı. Bu bluzun size daha önce siyahını ve beyazını göstermiştim ve evet, bu rengi de çıkmış ve güzelliğine bakın. Gidip bunun her rengini alın ve yazınızı kurtarın. Şöyle efil efil, gerçekten aşırı ince bir kumaşı olan bu pantolon. Ne açık ne de sizi terletecek bir şey. Tam yazlık. Az önce giyerken oldu ama her neyse. Belki dolabımda bunlardan 50 tane vardır ama hepsinin kalıbı böyle olmuyor. Bir kere bu bir body. Ve ikinci olarak her böyle strapless bluz fiziği böyle göstermiyor. Bu şortu İstanbul'da giymem ama tatillik bir yere gittiğimde falan takımın bu üstünü az önce gösterdiğim pantolonlarla veya kot pantolonlarla mükemmel kombinleyebilirsiniz. Ben normalde kendime sarı yakıştırmazdım ama ben popüler kültürün bir kölesi miyim acaba diye düşünüyorum. Çok güzel çünkü. Ve bu model. Çok güzel. Göbek gizliyor bu arada bu model kızlar. Bayıldım.